Bir kadın diyelim. Fakat İslam'ı yaşamıyor kadın. Çıplak dolaşıyor. Sokaklarda başı açık geziyor. Boynu boğazı açık geziyor. Af buyurun, bacakları açık geziyor. Kolları açık geziyor. Vücuduna öyle bir elbise giymiş ki vücudunun bütün hatları, kalıbı, kılıfı meydana çıkıyor. Bu sebepledir ki dört mezhebe göre Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki mezheplerine, mukaddes mübarek mezheplere göre bir Müslüman kadın aynen bugün görüldüğü gibi sokaklarda bu Amerikan kovboylarının atın sırtında giydikleri o kot pantolonunu bacağına geçirirse Allah katında anadan doğma gezmiş gibidir ve mutlak cehennemliktir. Hiçbir şey kurtaramaz onu. O kıyafetten kurtulacak, sakınacak. Ve böyle kız kardeşlerimize ifade ediniz, anlatınız, onlara merhametle söyleyiniz. Kızmayınız, kızmayınız. Bu şekilde açık saçık dolaşan kız kardeşlerimize kızmayınız, küsmeyiniz, Allah belanızı versin demeyiniz, azarlamayınız, azaplamayınız, kovmayınız. Biliniz ki onlar eğer İslam'ı hakkıyla öğrenseler, anlatılsa, konuşulsa, mesele onlara izah edilse, ikna edilse, onlar da bu halden ve hayattan kurtulacaklar. Sen evvela anlat, yaklaş, söyle, izah et, ikna et, bütün imkanlarını kullan, ondan sonra kızacak mısın, küsecek misin, ne yaparsan yap ama baştan bir kere onu anlat. Vazifemiz bu çünkü. Şimdi bu kıyafetten, bu açık saçık kıyafetten bir Müslüman kız veya kadın Allah'ın inayetiyle, hidayetiyle kurtulmak isteyip de bu açık saçık kıyafeti kaldırıp atıp da onun yerine tepeden tırnağa örtünmesi de günahlardan, isyanlardan, açık saçıklıktan hicret edip Allah'ın emrettiği kıyafete dönmüş olur. Bu da bir hicrettir. Yani haramdan helala hicret ediyorsun.